Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, iki bin on sekizi unutun, iki bin on dokuzu unutun, iki bin yirmiyi de unutun diyoruz. Neden değerli arkadaşlarım? Çünkü iki bin yirmi birde hem canınız için, hem malınız için, hem de paranız için yepyeni bir dönem başladı. Dolayısıyla bu dönemin, bu yeni başlayan dönemin şifrelerini bilmezseniz, önemli noktalarını bilmezseniz, işte burada eğer bir patronsanız firmanızı, eğer bir hane halkıysanız ailenizi ve haliyle hem patronun hem hane halkının yaptığı finansal yatırımlar, dolardır, bitcoin'dir, işte altındır, bütün bunları da bir şekilde işinizle beraber, gücünüzle beraber tehlikeye sokabilirsiniz. İşte bu videoda size yeni dönemin ipuçlarını anlatacağım ve özellikle dolarda, borsada, altında, coin'de, bütün bu finansal yatırımlarda, hatta işimizde neler yapmamız, neler yapmamamız gerektiğine de değineceğiz. Bu bakımdan gerçekten güzel bir video olacak. Kıymetli arkadaşlarım, iki bin yirmi bir gerçekten bütün denklemlerin değiştiği bir yıl oldu. Burada bu değişimin tabii ki temel nedenlerine bakalım ve sırayla konu konu gidelim. Neden iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir yılı daha farklı bir yıl olacak? Buna değinelim. Şimdi birinci konu şu, karşımıza gelen konu. Borçluluk oranlarına baktığımızda borçluluk oranları arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında firmaları ve aileyi iki bin yirmiye, on dokuza, on sekize göre çok daha yoğun bir şekilde tehdit ediyor. Bakın rakamlar bize bunu söylüyor. O da şu, iki bin yirmi üçüncü çeyrek itibariyle Türkiye'nin dış borcuna baktığımız zaman dört yüz otuz beş milyar dolar gibi devasa bir büyüklük var karşımızda ve bunun hani nasıl bir oran olduğunu anlamak için milli gelire oranlayalım borcumuzu. Milli gelir ne demek? Yani hepimizin bu vatanda çalışıp, çabalayıp kazandığı paralara oranladığımız zaman bu dış borç yüzde elli dokuz nokta bir gibi çok büyük bir rakama karşılık geliyor arkadaşlar. Peki iki bin iki yılında ne kadarmış bu rakam dediğimizde, hatırlayın iki bin bir yılı kriz dönemiydi. Burada borç yüz yirmi dokuz nokta altı milyar dolardı. Şu an ne kadar? dört yüz otuz beş milyar dolar. Elbette ki iki bin bir yılının milli geliri şu zamandan daha düşüktü. O borcu milli gelire oranlarsak daha sağlıklı bir karşılaştırma yapabiliriz. Sadece rakamlar üstünden değil. iki bin iki yılında işte bu borcun milli gelire oranı yüzde elli dört nokta dörttü. Şu an arkadaşlar olmuş yüzde elli dokuz nokta bir. Şimdi Buradan varacağımız nokta şu: hane halkını, patronu nasıl etkileyecek, yatırımlarımızı nasıl etkileyecek dediğimizde dış borç iki bin ikiden çok daha berbat bir durumda arkadaşlar. İşte sıkıntılı olan şu, taraf şu. Yani artık bizim dış finansman ihtiyacımız iki bin ikiden çok daha fazla. Yani dolara olan talep çok daha fazla olacak ve burada bir e, karamsarlık yaratan tablo da şu. Şimdi iki bin ikide borcun yüzde altmış yedisi devletinde arkadaşlar. Şimdi bu borcun yüzde kırk üçü devletin. Yani iki bin ikiye kıyasla devletin borcu düşmüş. Ama özel sektöre bakıyorum. iki bin ikide özel sektörün borcu yüzde otuz üçtü. Şimdi yüzde elli yedi olmuş. O zaman olay şu arkadaşlar. iki bin bir krizi devletin çıkardığı bir krizdi. Devletin e, iyi yönetilememesine bağlıydı. Şimdi de bu kriz yine hem devlet kaynaklı çıkıyor arkadaşlar. Bu sefer işin içine bir de özel sektör girmiş durumda ve batık riskleri iki bin yirmi bir yılında karşımıza çok daha konuşulacak konular olarak çıkacak. İç borca bakıyoruz arkadaşlar. Bunun da dış borçtan farkı yok. bir trilyon yetmiş beş milyar lira olmuş ve bunun kötü tarafı da şu, hızla artıyor arkadaşlar. Peki bu işin sonunda iş bize nasıl dokunacak dediğimizde bakın ona şöyle cevap verelim. Bu açıkları biz bir şekilde bütçe açıklarımızı borçla finanse ediyoruz. İşte bu dış ve iç borç bu yüzden yukarıya doğru gidiyor ve bu e, borca dayandıkça ne yazık ki yatırımları ve üretimi mahvedeceğiz. Doğrudan yatırımlar, yani fabrika kurmak için hem iç hem dış yatırımcının gelmesi azalacak diyoruz. Faiz yukarı gidiyor bu borçla beraber arkadaşlar. Faiz yukarı gittiği zaman da alın size enflasyon denilecek. E, enflasyon denilmesi de nedir arkadaşlar? E, liranın değer kaybıdır. Liranın değer kaybı dolara olan taleptir. İkinci konuya gelelim. iki bin yirmi birde bakın e, bu konuları tek tek özümseyelim ki e, yatırım stratejimizi ya da şirketimizin stratejisini ona göre belirleyelim arkadaşlar. Açıklar dedik ki borçlanma ve faiz artışı liraya değer kaybettirecek dedik. Peki tamam, güzel, lira değer kaybedecek e, bu açıklardan dolayı. Ama bakın liranın değer kaybına sebebiyet verecek başka mevzular da var. Nedir? Tarım Türkiye'de iflas etmiş durumdadır arkadaşlarım ve İç Anadolu'da sosyal medyada görüyorsunuz, haberlerde görüyorsunuz. Çiftçi gerçekten isyan ediyor. Yani işte elektrik parası, mazot parası, gübre parası, işçi parası, bütün bunlar çıktıktan sonra çiftçiye hiçbir şey kalmıyor. İflas etmiş durumda. Ve bunun üstüne bakın bir de iki bin yirmi birde şu an yaşıyoruz bir kuraklık olayı var. Ve bu kuraklıkta haliyle rekolteleri her tarımsal üründe birazcık aşağı çekecek.
Zaten tarım yapısal sorunlarından dolayı üretemiyordu. Üretim miktarımız düşmüştü. Buna bağlı fiyatlar artmıştı. Hadi buyurun bunun üstüne bir de kuraklığı ekleyeceksiniz. Ne olacak arkadaşlar? iki bin on dokuz ve iki bin yirmiden çok daha yüksek gıda fiyatlarıyla hane halkı karşı karşıya gelecek. Ve bu haliyle sizin sofranızdaki bir şekilde bereketi azaltacak, cüzdanınızı azaltacak. Enflasyon olup bu gıda fiyatları yukarıya gidecek. Enflasyon olup yukarıya gittiği zaman işte alın size liraya bir etki daha gelecek ki işte e, enflasyonla beraber ne diyoruz? Haliyle lira değer kaybedecek. Üçüncü konu şu arkadaşlar. Özellikle patron arkadaşlar çok iyi dinleyin. Neden? Emtia fiyatları küresel toparlanmayla beraber, bu salgından çıkışla beraber yukarıya doğru gidecek. Nedir emtiadan kastım? Petrol fiyatları. Keza petrol enerji maliyeti yoluyla hane halklarını da ilgilendiriyor arkadaşlar. Her türlü ürüne bir şekilde artan petrol fiyatlarıyla zam gelecek. Bunu demiriydi, bakırıydı, sanayide kullandığımız emtialar takip ettiği zaman bakın alın size işte enflasyonu artıracak bir gerekçe, liraya değer kaybettirecek bir gerekçe daha karşımıza çıkacak. Dördüncü konuya gelelim arkadaşlar. Büyüme bir hayal kırıklığı yaratacak diyoruz. Neden? Çünkü faizi o liranın değer kaybına karşı hükümet bir silah olarak kullanacak ve büyüme inanın istediğimiz gibi iki bin yirmi birde olmayacak. Yani patron arkadaşlar ya da ey hane halkı, İş bulma umudunuz iki bin yirmi bir yılında da çok iyi olmayacak. Neden? Büyüme bir şekilde faiz nedeniyle baskı altına alınacak. Ve diğer bir noktada şu. Bakın bunu iktisatçılar çok tartışmıyor. Ama bir iktisat konusudur. Önemli bir iktisat konusudur diyorum. O da şu. Aşılamada Türkiye'de işler iyi gitmiyor. Türk hükümeti, Sağlık Bakanlığı öyle çok muhteşem başarılara bu kriz yönetiminde imza atamadı. Hem vaka sayıları bir şekilde önlemlerin e, gevşetilmesiyle, zamanında e, önlemlerin alınamamasıyla alınsa da daha sonra bu disiplinli bir şekilde e, takip edilmedi, devam ettirilmediği için vaka sayıları fırladı. Hadi onu geçtim, geçmişte kaldı, onu konuşmayayım. Ama an itibariyle bakın İsrail bile yüzde onunu aşıladı. İşte Avrupa'da, Amerika'da bir şekilde aşılama başladı. Adamlar diyor ki biz aşılamayı yavaş gidiyoruz. Türkiye'de daha bismillah siftah yapılmadı. Ne diyor bir takım e, muhalefet milletvekilleri? Eşe dosta bir takım elitlere aşı yapılıyor diyor. Hadi bunu da geçtim. Bunun bizi ilgilendiren kısmına geleyim.
Arkadaşlar şimdi biz diyoruz ki altmış beş yaş üstünü falan aşılayalım ama bir ekonomiyi çeviren iş gücü otuz elli yaş arası. Bakın buradaki iş gücünü biz aşılayamadığımız zaman bu insanlar sürekli böyle hastalanırlarsa, bu insanlar sürekli işte, e, iş gücüne yeterli şekilde destek veremezlerse pandemiden korktukları için, alın size bu da nedir? Ekonomideki toparlanmanın Türkiye'de oldukça geç olacağını gösteriyor ve e, bakın sadece yapısal sorunlarımız değil, işte bu aşı da Türkiye'deki ekonomik aktivitelerin erken bir şekilde toparlanmasının önüne geçecek. Yapısal sorunlar, yani faizin artması ve yatırımları biçmesi nedeniyle hani iki bin yirmi bir yılında zaten büyümeden çok büyük beklentimiz olmasın diyoruz. Bunu direkt kurumlar da dile getiriyor. Dünya Bankası iki bin yirmi bir yılı için Türkiye'ye mesela yüzde beş büyüme oranı vermişti. Bunu dört buçuğa düşürdü. J P Morgan'a bakıyoruz. iki bin yirmi bir yılında Türkiye yüzde üç nokta altı büyür diyordu. Bu oranı yüzde üçe indirdi. Bakın bu oranlar hane halkını, patron arkadaşı nasıl ilgilendiriyor? Patron arkadaş iş yapamayacaksın demek, hane halkı eğer işsizse bir bireyin onun iş bulma umudu iki bin yirmi ikiye kalacak demek. Ve beşinci konu, bütün bu olumsuzluklar birleşiyor arkadaşlar. Liraya olan güveni bitiriyor ve ne oluyor? Döviz mevduatına bir bakıyoruz patlamış. An itibariyle iki yüz otuz beş milyar doları geçtik. Yazıktır, günahtır diyorum. Bu iki yüz otuz beş milyar doları eğer liyakat sahibi insanlar bir şekilde hükümet tarafından seçilseydi sermaye piyasaları yoluyla ekonomiye kazandırmamız içten bile değildi arkadaşlar. Altıncı konuya geldim arkadaşlarım. iki bin yirmi birde dikkat edin, çalkantılı bir konu da siyasetten geliyor. Bakın bununla ilgili çok bariz bir açıklama vardı. Dün Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamasını duymuşsunuzdur. Ne dedi? Zaman çok net bir şekilde Biden'ı desteklediğimizi söyleme zamanıdır dedi. Allah'ım inanılır gibi değil. Yani bir buçuk iki ay önce Biden ağzına geleni söyledi burada Sayın Cumhurbaşkanı'na. Neler neler dedi. İşte yandaş medyadan, havuzdan falan insanlar Biden'a ateş püskürüyordu. Ve bir anda bu denklemler bozuldu. Hani benim önceki videolarda dediğim bir olay var arkadaşlar. Oruç, Oruç Reis limana, S dört yüzler kutuya diye. Sanki bunu destekler nitelikte sinyaller mi geliyor? E, bunu ben sizin takdirinize bırakıyorum. Ama olay şu ki çok ciddi görüş ayrılıkları vardı ve sanki A K P hükümeti bir şekilde önümüzdeki dönemde uzlaşmanın koşullarını arayacak. E, bence de mantıklı olan bu. Elbette ki A K P kavga etmemeli, küfür etmemeli, sertlik çıkarmamalı. En güzeli bu uzlaşma. Hani yurtta barış, dünyada barış diyoruz ama yurtta ve dünyada barışı yaparken, özellikle dünyada barışı yaparken verdiğiniz tavizler nedir?
Yani Oruç Reis'ten taviz vermeniz demek Mavi Vatan'da Suriye konusunda vereceğiniz e, tavizlerde Türkiye'nin orta ve e, daha uzun vadeli geleceğinde çok büyük handikaplar yaratabilir diyoruz. Sonuca geleyim arkadaşlar. Bakın burada patron arkadaşlar, hane halkları, çalışan arkadaşlarım dikkat edeceğiniz noktaları belirledim. Bakın yatırımlarınızla ilgili de konuşacağım. Birincisi şu. iki bin yirmi birde siyasette büyük makas değişimleri olacak. Umarız Türkiye aleyhine buradan tavizler çıkmaz. Dediğim gibi Mavi Vatan ve Suriye konusundaki adımlar oldukça önemli olacak ve bunu yakından izleyeceğiz arkadaşlar. İkincisi, dolarda anlık değer kayıpları, geri çekilmeler, işte iki yüz günlük ortalama yedi otuz dedik, yedi on, yedi yirmi bunlar olabilir. Ama ne yazık ki liranın zayıf kalma durumu işte belirttiğimiz o konulardan dolayı iki bin yirmi bir yılında da devam edecek. Üçüncüsü, çok büyük miktarda hem Amerikan Merkez Bankası hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası para bastı ve e, aynı zamanda Batı'da aşılamayla beraber toparlanmalar var ekonomik aktivitelerde. Bütün bunlar bir araya geldiğinde iki bin yirmi bir yılında da borsaları cazip kılacak arkadaşlar. Yani ben size çok net söyleyeyim, borsanın getirisi dolardan, eurodan kat kat fazla olacak. Ama burada borsalara baktığımızda da sert yükselişler var. Geri çekilmeler görülür, kar realizasyonları olacak. Bunlar ana trendin bozulması şeklinde karşımıza çıkmayacak arkadaşlar. Ve burada iki bin yirmi bir yılında benim özellikle sizlerden ricam şu. Borsaya iki bin yirmi yılında girdiğinizde önünüze gelen her kağıdı aldığınızda yukarıya çıktığını gördünüz. Ama iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar sadece bilanço bazlı, yani mali karneleri iyi olan firmaların gerçekten güzel karlar bırakacağını hep beraber göreceğiz. Dördüncü noktada arkadaşlar başta Bitcoin olmak üzere coinler gerçekten iki bin yirmi bir yılına damgasını vuracak ki vurdular da görüyorsunuz zaten. Ancak burada çok önemli bir nokta diyeceğim coinlerle ilgili. Coinler hem trajedilere hem de çok büyük zaferlere ve mutluluklara neden olacaklar. İşte bu nedenle yarın ya da öbür gün bu coinleri çok detaylı bir şekilde size anlatacak bir video çekip bu konuya özel olarak da bir dosya açacağız. Ve beşinci noktada arkadaşlar Türkiye'de lütfen maske, mesafe ve e, bu e, koruma önlemlerine gerçekten dikkat edin. Neden değerli arkadaşlarım? Aşı bize geç gelecek ve geç geldikçe de ne yazık ki canımıza bunun bir maliyeti olabilir. Allah korusun diyorum. Önlemlere mutlaka sıkı sıkıya bağlı kalın. Ve değerli arkadaşlarım son olarak ekleyeceğim nokta da şu.
Piyasa gerçekten iki bin yirmi birde artık analiz yapanların kazanacağı ama çok iyi kazanacağı bir noktaya gelecek. Bu noktada bir patronsunuz, işiniz var, bir çalışansınız, işiniz var ama inanın başı olan her şeyin bir gün sonu da var. Kendinize bir B planı yapmak, yedek akçelerinizi daha mantıklı değerlendirmek istiyorsanız bizim bir internet sitemiz var. w w w nokta borsa eğitimi nokta com. Lütfen oraya girin, inceleyin. Biz özellikle iki bin yirmi birde bilanço analizi çok önemli olacak. E, mali tabloların analizi çok önemli olacak. Bunları anlatıyoruz size. Teknik analizi anlatıyoruz. Yani balık değil, balık tutmasını öğretiyoruz. borsa eğitimi nokta com'a bir girin arkadaşlar. Kafanıza yatarsa bize yazın. Artı bir de biliyorsunuz w w w nokta avrasya yatırım nokta com var. Önümüzdeki haftada inşallah editör problemimizi çözdük. O da başlıyor. O da bir şekilde bu yatırım dünyasında sizin yol arkadaşınız olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.